İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. CIA'in iktidar değiştirme oyunlarını anlatan Bercan Tutar, Malezya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin iktidarı değiştirdiğini, aynı planı Cumhurbaşkanı Erdoğan için de devreye soktuklarını söyledi. Bugünkü yazısında CIA'in Türkiye'deki muhalefeti destekleme oyunlarını anlatan Bercan Tutar, "Uzun Adama Karşı Uzun Oyun" başlıklı yazısında, muhalefetin de CIA'in kontrolünde hareket ettiğini söyledi. Batı medyasında neredeyse hiç yer almasa da dünyanın bir kesimi bugünlerde Amerika Birleşik Devletleri ve CIA'in parlamenter monarşi ile yönetilen Güneydoğu Asya ülkesi Malezya'da gerçekleştirdiği yumuşak darbe mühendisliğini konuşuyor. CIA'in uzun oyun stratejisi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yumuşak darbe mühendisliği çalışması Malezya'da 61 yıllık iktidarın el değiştirmesiyle sonuçlandı. 19 Kasım Cumartesi günü yapılan meclis seçimlerini Amerika Birleşik Devletleri'nin fonladığı muhalefet kazandı. Malezya'daki iktidarın yumuşak güç mühendisliğiyle devrilme gerekçesi ise Çin ile ilişkilerini daha üst bir aşamaya taşıma isteğiydi. Görüldüğü üzere küresel deniz ticaretinin şahdamarı konumundaki Malakka Boğazı üzerinde hegemonik bir etkiye sahip olan Malezya, sistemli bir siyasi mühendislik çalışmasıyla tamamen vesayet altına alındı. Malezya medyasında CIA'in en yakın çalıştığı kurumlardan olan Demokrasi için Ulusal Bağış Vakfı NED ile USAID'in seçimlere karıştığına dair resmi dokümanlar yayınlandı. Belgelerde NED ve USAID'in milyonlarca dolarlık nakit rüşveti tamamen muhalefeti destekleyen bir dizi sivil toplum kuruluşu, medya, siyasi grup, hukuk firmaları ve insan hakları savunucularına aktardığı görülüyor. USAID ve NED bu siyasi rüşvetleri CIA'in taşeron kurumu olan Amerikan yardım şirketi DAI üzerinden aktarmış. Karanlık bir kurum olan DAI organizatörlerinin uzmanlık alanları, gösteriler yoluyla ve yapısal değişim stratejisi çerçevesinde bazı STK'ların rejimden ve hedef alınan ülkenin milli anlayışından uzaklaşmasını içeriyor. Bu bağlamda DAI'nin yıkıcı müdahale ve abluka eylemleriyle gerekirse paralel bir hükümetin kurulması da dahil olmak üzere bir dizi etkili sivil direniş taktiği konusunda profesyonelleşmiş bir Amerikan ideolojik aygıtı olduğunu görüyoruz. Öyle ki DAI uzmanları intiharı, bazen canlı olmayan kampanyalarda kullanılan başka bir yöntem şeklinde değerlendiriyor. DAI'nin çalışma sistemi, Kemal Kılıçdaroğlu resmi kurumlara yaptığı ani baskın ve bu kurumları itibarsızlaştırma girişimlerini, Türk Tabipleri Birliği'nin TSK'ya yönelik kimyasal silah iftirası ile Taksim'deki saldırının PKK YPG tarafından yapılmadığını ileri sürerek Türk devletini töhmet altında bırakmaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri yandaşı operasyonel odakların küstah çıkışlarını hatırlatıyor. Malezya'dakiler gibi bizim Amerikan yandaşı muhaliflerimiz de CIA'nin el kitabındaki talimatlara göre çalışıyor. Hasılı kelam CIA'nin uzun oyun stratejisi ile yumuşak darbe mühendisliğinin en önemli faaliyet alanlarından ve hedeflerinden biri de Türkiye. Haziran 2023 seçimleri yaklaştıkça Amerika Birleşik Devletleri'nin fonladığı medya, yandaş sivil toplum kuruluşlarının, muhalefet, terör örgütleri ve diğer bütün düşman kardeşler, Erdoğansız Türkiye projesini hayata geçirmek için el ele verip dört bir koldan gece gündüz daha fazla çalışacaklardır. Ve amaçlarına ulaşana, yani Türkiye'yi yeniden rehin alana kadar da durmayacaklardır. Her ne kadar 15 Temmuz destanında da görüldüğü üzere milletimizin CIA'in long game, uzun oyun stratejisiyle uzun adamı devirmesine asla izin vermeyeceğine dair inancımız tam olmasına rağmen yine de tedbiri asla elden bırakmamak lazım. Atalarımız boşuna.